Merhaba sevgili izleyiciler. Falcon Elektronik tarafından geliştirilen ultrasonik haşere kovucu sistemlerin çalışma prensiplerini, nelere etkilediğini, nerelerde kullanıldığını ve sizlerden gelen soruları cevaplandırmak üzere bugün stüdyoda konuğumuz Ar-Ge sorumlusu Murat Kayık Bey ile beraberiz. Murat Bey'e hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Şimdi Murat Bey, haşere kovucu sistemleri ilk önce bu ürünler nereden çıktı? Hangi ihtiyaçtan doğdu? Kullanım alanları nelerdir? Bununla başlayalım isterseniz.
Evet. Gürkan Bey, fare ve haşerelere karşı günümüzde milyonlarca dolar onların yok edilmesine karşı önlemler alınmakta ve harcamalar yapılmakta. Bu harcamaların her ne kadar harcansa da sonuca ulaşılamaması, periyodik olarak yapılması karşısında maalesef sonuç alınamamaktadır. Bu konuda şirketimiz Ar-Ge tarafından geliştirilen ürünler ultrasonik ses frekansı yayarak bu haşere, fare, hamam böceği, akrep, yılan, çıyan buna benzer istemediğimiz canlıları kovmak üzere geliştirilmiştir. Ekolojik dengeyi bozmayan, tamamen ultrasonik ses dalgaları yayarak ortamdaki istemediğimiz tüm canlıları ortamı terk etmesini sağlamak ve içeriye bir daha sokmamak adına cihazlar çalışmaktadır. Cihazlarımız 365 gün 7/24 çalışmaktadırlar ve sonuca en hızlı bir şekilde maliyeti de en düşük bir şekilde ulaşmaktadırlar. Bu bakımdan çeşitli cihazlarımız vardır. Ev kullanıcıları için, işletmeler için, yazlık evler ve tarla, bağ, bahçede kullanılmak üzere çeşitli sınıflarda ürünlerimiz mevcuttur.
Evet.
Öncelikle ben ev tipi ürünlerimizi size tanıtmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz Falcon Super Pest ürünü. Bu ürün 100-120 metrekare alanda etkili olup evin herhangi bir köşesine takıldıktan sonra yaymış olduğu ultrasonik ses dalgalarıyla ortamdaki tüm haşereleri, akrep, yılan, çıyan, buna benzer tüm istemediğimiz canlıları ortamdan uzaklaştırır. Buna ek olarak ev içerisinde destek olarak Falcon A50 cihazımızla bir evde 150 metrekarelik bir evde iki ürünü bir arada kullanılmak kaydıyla veya 3 adet A50 cihazımız bir paket halinde sunuluyor. Bu şekilde evin 3 bölgesine veya Süperpest ve A50 olmak üzere 2 bölgesine takarak evdeki bu problemi tamamen ortadan kaldırmış oluyor tüketicilerimiz. Evinin dediğim gibi mutfak kısmına veya bir koridor kısmına takarak bu cihazın montajı sağlanmış olur. Cihazlarımız tamamen ultrasonik ses dalgaları yaymaktadır. Elektromanyetik dalga oluşturmaz ve hedefe en kısa sürede ulaşır. Tüketmiş olduğu enerji çok düşüktür. Bir gece lambası gibi düşünebiliriz tüketimini bir ay boyunca. Ve kesinlikle arızası olmayan, Kolay montajı olan ürünlerdir.
Hı hı.
Pratik ürünlerdir.
Tüketici tarafından rahatlıkla alınıp kullanılabilir. Herhangi bir montaj problemi yok.
Kesin. Hayır, kesinlikle.
Şimdi bu bahsetmiş olduklarınız genelde ev tipi.
Bunlar ev tipi, evet.
Ev tipi olanlar.
Şunu da antiparantez ilave edeyim. Ev tipi olan tüm ürünlerimiz insan sağlığına en ufak bir zararı yoktur. Bunu zaten belgeleriyle bizden temin edebilirler. Biz zaten ürünleri gönderirken bunları da gönderiyoruz. ISO belgesi, C belgesi, insan sağlığına zararlı olmadığına dair atom enerjisinden alınan radyasyon raporu ve garanti belgesiyle birlikte 3 yıl garanti şeklinde tüketicimize teslim ediyoruz. Kapıda ödeme şansına sahip müşterilerimiz danışma hatlarından telefon açıp adresini yazdıran müşterilerimize aynı gün kargoya veriliyor. Ertesi gün kendileri kapıda ödeme yaparak ürünü alabiliyorlar.
Evet.
Bunun yanı sıra işletmelerde, endüstriyel alanlarda kullanılan ürünlerimiz mevcuttur. Bu ürünler Falcon Profesyonel, Falcon Nova, Falcon Multi Pro döngüsel ürünler olmak üzere birkaç sınıfa ayrılmıştır.
Özelliklerini soralım hemen.
Bu ürünler metrekarelerine göre değişiklik arz etmektedir. Falcon Nova modelimiz 200 metrekare alana etkili bir üründür. Tek alanda 200 metrekarelik bir alanda sadece Falcon Nova ürünümüzü kullanarak imalatçımız gıda işiyle uğraşıyorsa, ambarda ürünlerini depoluyorsa, yemekhanesinde, yani fare ve haşerelerin ziyaret edebileceği her bölgede rahatlıkla kullanabiliyor. Eğer bölgesinde kullanacağı alan birkaç bölümden oluşuyorsa, oda oda ise diyelim Falcon Nova'ya ekstra olarak takviye olarak A50 ürünümüzden veya Super Pest adlı ürünümüzü yanına ek olarak kullanabilir. Diyelim ki tek alanda 300 metrekarelik bir alana sahip. Ben bir ürün bir tek cihazla bu sorunumu çözmek istiyorum diyorsa Falcon Profesyonel ürünümüz müşterimize yeterli olacaktır. Bu ürünü tek başına 300 metrekare alanda fare, akrep, yılan, çiyan, karınca, gümüş böceği, buna benzer tüm istemediğimiz canlıları uzaklaştırmada tek cihazla hedefine ulaşacaktır.
Evet.
Bunu kullanmasıyla artık fare zehiri kullanmayacak, ilaçlama yaptırmayacak, başka fareleri yakalamak için kapandı, tuzak, bu tarz ilkel yöntemlere başvurmayacak.
Evet.
Böylelikle oradan alışveriş yapan müşteriler de rahat edecek. Çünkü fareyle mücadelede işletmeler <coughs> zehir yöntemine başvurmakta ve bu da ciddi problemler yaratmaktadır. Kişiler bu ürünü belli bölgelerde saklıyorlar. Elemanlar bunları Süpürürken veya yerlerini değiştirirken Allah göstermesin diğer gıda maddeleriyle karıştırma gibi risklere sahiptirler. Bu bakımdan bu çok önemlidir. Bu cihazları kullanmak böyle bir riski tamamen ortadan kaldıracaktır.
Özellikle gıda işletmeleri için değil mi? Özellikle fırınlar gibi, üretim yapılanlar değil mi?
Kesinlikle üretim yapılan yerler, ürünlerini korumak isteyenler, sadece gıda değil, yani bugün ambalaj depoları, ürünlerini depolanan yerlerde kutular veya çuvallar fareler tarafından kemirilmekte ve içerideki ürünlere zarar vermektedir.
Tabii tabii.
Sadece bu da değil, diyelim ki bir jeneratör odası var, bilgisayar data odası var. Bu odadaki tüm kablolar farelerin risk altında bulunduğu yerlerdir. Farelerin bu kabloları kemirmesiyle ortamdaki tüm belki server sistemini çökertecek ciddi hasarlar oluşturmaktadır. Bu bakımdan bu cihazın bu bölgelerde kesinlikle kullanılması lazım. Şantiyelerimizde, şantiye kazılarında yılanlarla, akreplerle karşılaşılmaması için yine bu ürüne başvurulmaktadır. Şantiyelerin kurulu olduğu yerde, işçilerin yatıp kalktığı yerlerde, riskli bölgelerde yine bu ürünlerimizden faydalanılması gerekmektedir. Çünkü bu ürünler insan kulağının duymayacağı yüksek frekanslı ultrasonik ses dalgaları yaymaktadır ve böylelikle insanlar duymayacak, diğer hedef canlıların duyacağı ses dalgaları yayacağı için kesinlikle insan sağlığına zararlı olmayacaktır. Üretimi arttıracaktır, çalışma psikolojisini düzeltecektir, maliyeti çok düşürecektir, minimuma düşürecektir ve 10 yıllarca kullanabileceği bir sefer bir kere ödemekle uzun vadede kullanabileceği bir cihaza sahip olacaktır. Ben özellikle işletmelerdeki akıllı işletmecilere özellikle sesleniyorum. Eğer ürünlerini, elemanlarını bu konuda problemlere maruz bırakmak istemiyorlarsa bu ultrasonik ses frekansı yayan cihazları muhakkak edinmeleri gerekmektedir. Çünkü uzun vadede az önce bahsettiğim gibi üretimden eleman psikolojisine kadar bu cihazların vermiş olduğu yararlar saymakla bitmez. Herkese bu konuda kendine uygun bir ürünü seçmelerini tavsiye ediyorum.
Peki endüstriyel gruplarda bir metrekare sınırlamamız var mı?
Şimdi metrekare sınırlamamız yok. Bahsedeceğim şöyle bu konuda çeşitli metrekarelere göre çeşitli ürünler var. 60 metrekareden tek cihazla 2000 metrekareye kadar. Şu görmüş olduğunuz multi döngüsel ürün tek alanda 2000 metrekare açık ve kapalı alanda etkili bir üründür.
Evet.
Bu ürünü bir işletme 2000 metrekare tek bir alanda rahatlıkla kullanabilir. 360 derece her yöne ultrasonik ses dalgalarını yayar ve o bölgede asla fare, haşere problemlerine bir daha rastlamaz.
Evet.
Bu cihazlar takıldıktan sonra Belli bir süre içerisinde içeride fare ve haşere varsa bunların hareketlenmesini sağlar ve yavaş yavaş ortamı terk etmesini sağlar. Belli bir süreden sonra da cihaz fişten enerjisi kesilmedikten sonra ortamda tamamen bu problemler yok olduğu gözle görülecektir.
Peki tüketici ürünü aldıktan sonra fişe taktı ve kullanmaya başladı. Ne kadar süre içinde etki alacak? Neye olaylar gelişecek bu süreçte?
Şimdi cihazı fişe taktıktan sonra ev tipinden bahsedeyim. Diyelim ki bu ürünü tedbir amaçlı almadı. Evde haşere ve faresi var. Onu göndermek amaçlı aldı diyelim. Cihazı fişe taktıktan sonra cihazın yaymış olduğu ultrasonik ses dalgasının amacı fare ve haşerelerin bağışıklık sistemini kırmasıyla başlar. Her canlının bu bağışıklık sisteminin kırılması belli bir sürece dayanır. Bir fare yeri gelir 30 gün belli bir köşede cihazın ses frekansından kendini izole etmeye çalışabilir. Ama belli bir süreden sonra ihtiyaçlarını karşılaması için haliyle dış alana çıkması gerekmektedir. Beslenmesi gerekmektedir. Bu bakımdan bu bağışıklık sistemi kırılınca hemen ortamı terk edecektir. Bu esnada tabii ki bu hareketlenme gözle görülebilir. Bu müşterilerimizi asla yanıltmasın. Çünkü cihaz bu şekilde serüvenine başlamış olacak ve haşere ve farelerin ortamından yavaş yavaş terk etmesini sağlamış olacaktır. Daha sonra ikinci yapmış olduğu en önemli özellik dışarıdan içeriye girişi engelleyecektir. Dışarıdan içeriye giriş engellendiği zaman haliyle içeride de böyle bir problem olmadığı zaman bu problem tamamen ortadan kalkacaktır. Fakat müşterilerimizin dikkat edeceği en önemli mevzu cihazın enerjisini kesmemeleri. Eğer çünkü bir gün iki gün elektrik kesintisi olduğu zaman bir haşere içeri girebiliyor, yumurta bırakabiliyor. Zaman zaman böyle tek tük problemlerle karşılaşabilir. Ama bunun nedeni içerideki enerjinin kesilmesidir. Yoksa cihazımız çalıştığı müddetçe içeriye haşere ve fare sokmayacaktır.
Evet. Peki. Şimdi en çok merak edilenlerden bir tanesi de fiyatlar, maliyetler konusu.
Evet.
Bu ürünlerin, gerçi benim anladığım kadarıyla sizin şahıs bazında veya olaylara karşı her birinde ayrı ayrı çözüm metotları, yöntemler sunuyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki maliyetler konusunda yaklaşık olarak ne söyleyebiliriz?
Şimdi Gürkan Bey, buna kabaca değinmek gerekirse metrekarede 1 ila 1,5 TL gibi bir maliyet çıkabiliyor.
Tabii ki.
Bu şöyle değişebilir. Diyelim ki bizim hesaplamalarımız taban ve taban yüksekliği arasındadır. Yani yerden 3 metre yükseklikteki bir alanda kullanılan cihazla Yerden 7 metre yükseklikte olan bölgelerde kullanılan cihazlar elbette ki farklı olacaktır. Çünkü hacim genişlemiş oluyor. Bu hacimde yayılan ultrasonik dalgalar haliyle ortamda bizim istediğimiz sınırlara ulaşması için daha güçlü olması gerekmektedir. Ama evlerde bu yükseklik oranı 3 metre üzerinden hesaplandığı için bu ürünümüz Falcon A50 modelimiz 60 metrekare alanda etkili olup bundan 100 metrekarelik alanda 2 adet ürünle bu problem çözülebilir.
Evet.
Fakat bu konuda en önemli bir konuda ben hassas müşterilerimizi uyarmak istiyorum. Elbette ki bu ürünlere muadil benzer ürünler de keşfedebilirler. Bizim ürünlerimizin en büyük özelliği yerli üretim olması, merkezimizin Türkiye içinde olması ve haliyle herhangi bir problemde bir günde, iki günde bu problem giderilmesi, en ufak bir sıkıntı yaşamaması. Çin malı ürünler, uzak doğu malı ürünleri tercih ettikleri zaman belki fiyat olarak çok küçük bir miktar bizden ucuz olabilir ama ürünün arkasında kimse duramaz. Çünkü o ürünler birebir değişime sahip değildir. Kullan at modelidir. Ama bizim ürünlerde bu tip şikayetler asla olmaz. 3 yıl garanti, resmi garantisi, 10 yıl kullanım ömrü vardır cihazların.
Burada da o zaman şöyle söyleyelim, teknik servis olayını gündeme getirmiş oluyoruz. Yani yabancı yurt dışından gelen ürünleri mukayese edersek çok daha avantajlı.
Tabii ki. Kesinlikle.
Tüketicilerimiz anında en fazla bir gün içinde sizleri yakalayıp sorunlarını sizlere aktarabiliyorlar.
Zaten kesinlikle bizim telefonlarımız zaten problem için çalmıyor.
Oluşan bir sorun olursa.
Genelde memnuniyet telefonları geliyor. Biz bu işi çok ciddi yapıyoruz. Çünkü devamlı bu işte Ar-Ge çalışması gerektiren bir konu. Hayvanların, canlıların, istemediğimiz canlıların bağışıklık sistemleri çok gelişmiş. Bugün akrebe karşı farklı ürünlerimiz var. Onlarla mücadele eden farklı geliştirdiğimiz ürünler var. Işık sisteminden faydalandığımız ürünler var. Onları bu cihazlarımızın içeriğinde, bu cihazların yazılımında müşterilerimiz bulabiliyor. Biz tek cihazda akrep, yılan, fare, böcek, karınca, gümüş böceği buna benzer tüm istemediğimiz canlıları tek cihazla gönderebiliyoruz. Onları ortamdan uzaklaştırabiliyoruz. Ama bazı ürünler sadece fare üzerine etkilidir veya farklı canlılar üzerine etkilidir. Biz bu konuda neden hassasız? Müşterimiz bir kere ürün ödemesi yapsın ama birçok haşereye karşı etkili olsun. Bizim için en önemlisi budur. Evde teknoloji kirliliğine gerek yok.
Evet. Peki benim aklıma gelen bir soru da şu oldu. Şimdi ürünü tüketici olarak aldım.
Endüstriyel grup olsun, ev grupları olsun. Aldıktan sonra takacağım, şimdi az önce yükseklikten bahsettiniz. Bu yani ortamın yüksekliğine göre değişiyor.
Evet.
Minimum veya maksimum yükseklik ne olmalı?
Şimdi evlerde kullanılan bu ürünlerde genelde evlerdeki prizler iki türlüdür. Ya yerden 50 santim yukarıya kadar bir ürün priz sistemi vardır veyahut da yerden 1,5 metre yüksekliğe kadar vardır. Biz yerden 50 metre yüksekliğe kadar olan prizlere takılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü zeminde dolaşan canlılar ultrasonik dalgalara daha çabuk maruz kalıyor.
Peki. Tüketicilerimiz bu ürünlere nasıl ulaşabilirler?
Bu ürünlerimize internet sitemizden ve şu an danışma hattı telefonlarımız altta yazıyor. Bu telefonlarımızdan bizi arayarak 7/24 ürünlerimize ulaşabilir, sipariş verebilir ve adreslerinde nakit, kredi kartı ödeme sistemleriyle hemen 2 gün içerisinde ulaşabilirler.
Telefon, internet ve danışma hatlarından rahatlıkla sizlere ulaşabilirler.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki son sorum, ürünlerin garanti süreleri ve sertifikalarıyla ilgili. Sertifikaları var mıdır?
Ürünlerimiz tabii ki 3 yıl garanti süresine sahiptir. Türk Standartları Bakanlığı'ndan, Sanayi Bakanlığı'ndan artı C belgesi, ISO belgesi, insan sağlığına zararlı olmadığına dair belge ve patent belgesine sahiptir. Bu belgeler çok önemlidir. Eğer müşteriler bu ürünleri araştırma yaparken bu belgelerin olup olmadığına, insan sağlığına zarar verip vermediğine çok dikkat etmelidir. Bizim ürünlerimizin en büyük özelliği ultrasonik ses dalgası yayar. Kesinlikle elektronik bir dalga, bir radyasyon ortamı, manyetik alan oluşturmaz. Bu en önemli konudur.
Evet. Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Falcon Elektronik tarafından geliştirilen ultrasonik haşere kovucu sistemlerin Ar-Ge sorumlusu Murat Bey'i stüdyomuzda konuk ettik. Sizlerden gelen soruları kendisine sorduk. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın diyoruz.